Elif'in Harika Macerası. Bir zamanlar sevimli bir kız çocuğu olan Elif yaşarmış. Elif, masal kitaplarındaki dünyalara hayran kalmış, her gece yıldızlara bakarak farklı maceralar düşlemiş. Elif'in odasına gizemli bir kitap düştü. Kitabın kapağı ışıl ışıldı ve Elif'in ismiyle yazılmış gibiydi. Kitabı açtığında sihirli bir ışık odasını sarstı ve Elif kitabın içine çekildi. Elif kendini büyülü bir ormanda buldu. Kelebekler uçuşuyor, ağaçlar gülümsüyordu. Bir tavşan Elif'e yaklaşıp "Merhaba Elif, hoş geldin bu büyülü dünyaya. Bizler hayal gücünü seven varlıklarız," dedi. Çiçeklerin arasında dans eden peri kızları Elif'e şarkılar söyledi. Elif bu harika dünyada kendi masalını yazmaya karar verdi. Ormanda piknik düzenlediler. Masalar şekerlerle doluydu. Meyve ağaçlarından taptaze meyveler düşüyordu. Tavşan, peri kızları ve diğerleri Elif'in masalını duyduklarında coşkuyla alkışladılar. Ancak Elif gerçek dünyasını özlemişti. Tavşan ona kitabın kapağındaki sihirli ışığı tekrar kullanarak evine dönmeyi öğretti. Elif, kitabın içindeki sihirli dünyadan ayrılmadan önce yeni arkadaşlarına teşekkür etti ve evine geri döndü. Elif, odasına geri geldiğinde masal kitabını tekrar buldu. Ancak bu sefer kitabın kapağında kendi ismi değil, hayal gücünün sihirli dünyası yazıyordu. Elif, her gece yıldızlara bakarken yaşadığı harika maceraları hatırlayarak mutlu bir şekilde uyudu. Elif, hayal gücünün sınırsız gücünü keşfetti ve kendi masalını yazarak büyülü bir maceraya atıldı.